Hatay'ın İskenderun ilçesinde lise öğrencileri kavga çıktı ihbarında bulunarak okula çağırdıkları polislere sürpriz polis haftası kutlaması yaptılar. İskenderun Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileri yüz on iki hattını arayarak okulda kavga çıktığı ihbarında bulundular. Kısa süre sonra olay yerine gelen polisleri Türk bayrakları ve güllerle karşılayan lise öğrencileri polis haftasını ve Türk Polis Teşkilatı'nın yüz yetmiş altıncı kuruluş yıl dönümünü kutladı.
E, Bizler sizler için çalışıyoruz. Özellikle gençlerimiz için. Bu konuda sizden de duyarlılık bekliyoruz. Herhangi bir aksaklıkta hemen ilgili birimlere bilgi vermenizi bekliyoruz. Bu şekilde hem bize yardımcı oluyorsunuz hem kendi güvenliğinizi sağlıyorsunuz.
Kendilerine çiçek de veren öğrencilerin sürprizi karşısında şaşkınlık yaşayan polisler gençlere her zaman yanınızdayız mesajı verdiler. Sürpriz kutlamanın sonunda polisler ile öğrenciler hatıra fotoğrafı çektirdi.